Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Dünler geçti. Bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel yapacağız ve onları değiştirebiliriz biliyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? Niyet enerjilerimizi gerçekten temiz tutarak. Bugün sizin için bir tütsü yaktım. Hem böyle ortam değişsin, hem böyle bir ruhunuza çekin arkadaşlar bunu. İyi gelecektir. Bazen kendinizi, odanızı, evinizi, böyle bir enerjilerinizi temizleyin. Olur mu? Güzel kokular hiç fark etmez. Güzel kokular böyle bir sarsın etrafınız. Şimdi şurada dikkat ettim videoyu açmadan önce arkadaşlarım. Şu çiçekler solmuş ama kıyamadım. Çünkü mor nedir mor, neyin enerjisi biliyorsunuz, 7. çakra. Böyle biraz kendimizi dinleyip biraz ilahiyle şöyle bir adapte olmak lazım. Bazen ruhu dinlemek lazım. İlahiden de destek isterken 7. çakrayı kullanabilirsiniz aslında. Evet, şimdi aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye bir bakalım. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz de biz ona ne diyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki gelgitli ilişkiler. Belki isimlendiremiyorsunuz, adlandıramıyorsunuz. O kişinin hayatında ne var bir bakalım. Çünkü bir insanla ne kadar aynı evde de olsanız, çok iyi bildiğinizi de düşünseniz, değil mi? Her birimiz için geçerli. Gerçekten kafasından ve aklından geçenleri bilemeyiz. Onun için bakalım onun gündeminde neler var. Daha sonrasında da arkadaşlar seni merak ediyor mu aslında? Yani küs, ayrı, dargın ex partnerler, hiçbir şekilde iletişimi olmayan arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler sizi merak ediyor mu? Ona bir bakacağız. Bu arada birlikteyseniz de aranızda sıkıntılar varsa hiç mi merak etmiyor? Ben ne yaşıyorum, neler, ne durumun içerisindeyim diyen abonelerim ve kolektifim için de geçerli, merak etmiyor mu enerjisi. Daha sonrasında da ona bakacağız arkadaşlar. Tabii ki yeni denk gelen arkadaşlarım, yurt içi yurt dışı hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz arkadaşlar. Abone olmalar önemli, beğenmeler çok önemli. Bir de yorumlarda arkadaşlarım ne olsun istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz? Barışmak mı istiyorsunuz? Ya da yoluna baksın ama ben ilahi adaletimi yaşamak istiyorum diyorsunuz. O nedenle niyetlerinizi tam olarak arkadaşlar ne istiyorsanız mühim olan o, çünkü onu yaratırsınız. O nedenle niyet enerjilerinde bir odaklanın. Bu kişiyle alakalı ne olsun istiyorsanız onları yorumlarda görelim. Aklınızda da o şekilde tutun.
İlahi adalet dediğimiz zaman yoluna baksındır aslında ilahi adalet ama dönsün dolaşsın gelsin demek de değil mi? O da başka bir denklem. Onun için gerçekten ne istiyorsanız onu yorumlarda göreceğiz. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin gündeminde ne var diye bir bakalım. Haydi bakalım bir odaklanalım. Onun gündeminde neler var? Evet, planlama yapıyor dedim. Kendi hayatıyla ilgili arkadaşlar kişi sabırla bazı kafasında planları var ve bu planlarını uygulamaya geçirmek için sağlam temeller olması lazım diyor. Kişi gündem enerjisinde. Bundan kaynaklı olarak da aslında biraz yanlış seçim ve kararlarının sonucunu bugün yaşayamadı, yaşadığını söylüyor. Farklı seçimler yaptım. Bundan dolayı sağlam temeli oluşturamadığım hayatımın içerisinde kişi kendini de kurban psikolojisine sokmuş aslında şu an. Güzel zamanlar geçirmek, kutlamalar yapmak da istiyorum. Fakat arkadaşlar bakın 7. çakra diye açtım. Görüyorsunuz değil mi? Tepe çakrası. Biraz ilahiden destek. Bazen arkadaşlar böyle bir 3-5 saniye, 10 saniye bir dalarız değil mi? Arkadaşlar hatta uyarır, daldın, neredesin farkında bile olmazsınız. O 7. çakraya işaret eder. İlahiden destek. Açılıma böyle dedik, böyle geldi. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanırsınız ama bugünkü kolektifin içerisindeyseniz zaten %100 ona uyumlanırsınız. Bakın dedi ki kişi gündeminde evet güzel zamanlar geçiriyordum ama hayatımla alakalı yanlış seçimler yaptım. Dolayısıyla sağlam temele oturtamadım hayatımı. Yanlış, evet, bundan kaynaklı olarak da ben iyi şeyler yaşamak istiyorum, mutlu olmak istiyorum ama bunun için galiba ilahiden bir destek almam lazım. Bir anlamda arkadaşlar biraz da kişi bu kurban psikolojisi biraz farklı bir durumdur. İlahiden de destek istediğine göre ne diyebiliriz? Birini de kurban psikolojisine soktum, aslında üzdüm anlamına da <clears throat> gelir arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Aklımızdaki kişinin hayatına, gündemini okumaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çekelim. Evet, devam edelim. İlginç bir <clears throat> durumdan bahsediyor. Evet, yeni ayda bazı şeylerin güzel olması için kendine vaat edecekmiş arkadaşlar. Özellikle kökleşmek, sağlam temelleri oturtmak hayatı şu an için en büyük hedefi olduğunu söyledi. Bir arınma enerjisi içerisinde neden birini kurban psikolojisine soktum diye değil mi söylemiştik ikinci bir versiyon olarak. Arınmam lazım, kendimi bu anlamda iyi hissetmiyorum ve çıkış yolu arıyorum aslında. Bunun için ilahiden değil mi bir destek arayışı içerisindeyim. Yeniden doğmak için kendimi düzeltmem gerekiyor diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet.
Kendimi düzeltmem lazım. Özellikle kökleşme ile alakalı, hayata dair ekonomik anlamda, aile anlamında, yuva anlamında hayatı güzel yaşamak, elle tutulur, gözle görülür dediğimiz somut adımlar atmak için aslında şu an bir çıkış yol arıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Kişinin enerjisi biraz sıkışık arkadaşlar, bunu söyleyelim. Özellikle tamamen sağlam temeller demiş olması demek bugüne kadar olan hayatında hiçbir şeyi oturtamadı demek oluyor diyebiliriz. Evet, devam edelim bakalım. Evet, ilahi arkadaşlar. Bakın, evet, yukarıdan destek bekliyorum. Evet, çünkü kendimi böyle bir çemberin içerisinde kapatılmış gibi hissettim. Onun için her şey alt üst oldu. Arkadaşlar düşmanlıklardan bahsediyor ama bu kişi benim hayatımda kendime karşı yaptığım düşmanlıklar, insanları incitip kırmak, kurban psikolojisine sokmak zaten bir düşmanlık enerjisi diyor. Evet ve şu an için buradan çıkış yapmak istiyor. Güzel şeylere, doğruya, doğru yola doğru bir gidişatı olacak arkadaşlar. Evet ben diyor biliyorum ki dua edeceğim, ilahi bana destek verecek ve güzel şeylerle yeniden hayatıma başlayacağım. Bunu çok derin düşünüyorum. Asıl olan da nedir? Yanlış seçim ve kararlar aslında diyebiliriz arkadaşlar. Evet, kişi gündeminde sıkıntılı, derdini anlattı, dinledik değil mi arkadaşlar? Ama onun derdi tabii ki burada anlattığı gibi hayatın içerisinde arkadaşlar her zaman söylerim değil mi? Yaşadığı durumla alakalı sıkıntılara, öncelikleri farklı olursa ikili ilişkileri daha geri plana atıyor insanlar. Her birimizde olduğu gibi. Ekonomik anlamda aileyle alakalı ya da ekonomide büyük bozukluklar, duygusal konularla alakalı konuları biraz ikinci plana atabilir. Evet, şimdi ne soracağız arkadaşlarım aklınızdaki kişiye? Hadi bir odaklanalım bakalım. Bu durum içerisinde her şeye rağmen değil mi? Seni merak ediyor mu diye soracağız. Arkadaşlarım kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. Bu nedenle her zaman şunu söylerim. Kişiye dair hayatınızda bir kere de olsa bir danışmanlık almalısınız arkadaşlar. Ki yolunuzu ve yönünüzü belirleyin. Olasılıklarda gerçekten tekrar bir birlikteliğiniz var mı? Yoksa karşı taraf yoluna mı bakıyor arkadaşlar? Bilmediğiniz süre içerisinde arkadaşlarım yıllarca ümit içerisinde beklersiniz. O açıdan sizin için üzülürüm. Ama belki olasılıklarda değil mi? Birliktesiniz zaten. O zaman da bugün niye üzülüyorsunuz ona üzülürsünüz. Onun için danışmanlık önemli. Almak isterseniz de Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda sayfamda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım güzel haber vereyim ben size bugün, olur mu? Hadi bakalım, hep böyle bir kötü haber vereceğiz diye bir şey yok. Bugünkü enerjiler keşke her birinizi okusa arkadaşlar. Çünkü seni merak ediyorum dedik. Diyor ki Evet, adaletsizlik yaptığımı farkındayım. Şu an sana yaşattığımı da farkındayım. Tabii ki merak ediyorum ve seni özlüyorum dedi arkadaşlar. Bu kadar kartta bir tane geçmişe özlem kartı vardır. Kupa altılısı. Altılı vakitlerdir sizi çok özlediğini söylüyor. Aynı zamanda tabii merak ediyor. Çünkü diyor ki evet aramızda bazı problemler oldu. O da neydi? Seni üzdüm, kurban psikolojisine soktum. Kurban psikolojisi nasıl oluyor arkadaşlar? Örneğin çok emek verdim Nermin Hanım ve gitti. Bu kadar uğraştım gitti veya birlikteyiz ama bu kadar her şeyi yapmış olmama rağmen bir türlü olduramıyorum diyorsunuz ya. İşte bu sizin içerisinde bulunduğunuz aslında sizin düştüğünüz demeyelim de karşı tarafın size öyle hissettirdiği bir kurban psikolojisi. Diyor ki evet bunu da farkındayım. Çünkü alma verme dengesini sağlayamadım. Yani senden sürekli beslendim duygusal olarak veya bir kısım enerjilere göre maddi olarak, manevi olarak evet senden beslendim. Ama bugün gelinen noktada bugün ben seni merak ediyorum. Çok da fazla özlüyorum. Çünkü şu an için arkadaşlar kişinin ailevi mevzuları aslında biraz şunu söyleyebilirim. Çok fazla orada sıkıntı var. Aile, ekonomi, aynı zamanda mal, mülk, miras konularıyla alakalı da çok fazla sıkıntı olabilir. Farklı bir problem de olabilir ama daha çok bunu verdi. İşte bundan kaynaklı olarak da sana yaptığım adaletsizliği mi ödüyorum? Diyor aklınızdaki kişi. Seni merak ediyorum. Ben senden sürekli aldım veremedim ama arkadaşlar hatta bir kısım enerjilere göre de sizin zamanınızdan almayı belki de ailenize sunabileceğiniz zamanları bana sundun olarak da alabilirsiniz. Burada da çok fazla emeğiniz olduğunu, o nedenle aslında biraz da kurban psikolojisine sizi soktuğunu kişi farkında diyebiliriz. Sizden çalmak olarak alıyor bunu. Bugün gelinen noktada seni merak ediyor mu? Ediyor tabii. Yaptığım adaletsizliğin karşısında şu an ne yapıyorsun? Ve şu an için arkadaşlar sana senin sunduklarını sunan hayatında biri var mı diye de merak ediyorum diyor arkadaşlarım aklınızdaki kişi. Evet, aslında ilahi adaletin onun hayatında hızlanmış olarak evet böyle onun hayatına sirayet ettiğini söyledi. Tabii çatışma ve kaos aranızda altılı vakitlerde çok fazla özlem yaşadığını söylemiştik. Diyor ki şu an ben bunları düşünüyorum. Sen şu an ne durumdasın? Çünkü aramızdaki bu durumda evet yani ben yenildim aslında olaylara baktığım zaman. Çünkü seni özleyen taraf şu anda çok fazla bilmesen de benim. Hareketli dönemler yaşamak ister miyim seninle? İsterim ama buradaki esas olan şu: senin hayatında üçüncü bir kişi şu an var mı? Bunu merak ediyorum ve senin dileklerini yerine getiren, yani gerçekten Senin bana sunduklarını ben sana sunamadım demişti değil mi? Şimdi senin hayatında biri sana bunları sunuyor mu? Bakın sunuyor mu? Ve senin dileklerini, arzularını yerine getirebiliyor mu? İkili ilişkilerde beklediğini diye merak ediyorum diyor arkadaşlar. Evet, ailevi mevzularından kaynaklı olarak ilahi adalet onda tecelli etmiş demiştik. Korku içinde hapsoluyor bu kişi. Şu an mevcut yerden gitmek istiyorum ama her şeyde farkındayım. En başta söylediğimiz değil mi? Bu tepe çakra, yani 7. çakra dediğimiz olay ilahiden destek beklemek. Çünkü yaşattığını genel olarak hayatın içerisinde farklı şeylerle yaşıyor arkadaşlar. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı olmak durumunda değil biliyorsunuz. Evet, şu an için korkuyorum. Senin hayatında birisi bu senin arzularını yerine getirebiliyor mu? Kaygı içerisinde bir aklınızdaki kişi okuyoruz aslında arkadaşlarım. Evet, merak ediyorum, merak ediyorum. Şu an iyi misin? Gerçekten iyi bir hayat mı yaşıyorsun? Keyfin yerinde mi? Yoksa bana dua mı ediyorsun? Beddua mı ediyorsun? <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Müthişsiniz. Evet, bunu merak ediyorum. Evet, örtülen durumlar var. Gizli kapaklı şeyler yaşattım. Ama bugün gelinen noktada senin şu an içinde bulunduğun durumda benim görmediğim durumlar var mı? Seni başka bir enerji besliyor mu? Başkalarıyla ya da hayatında başka biri gerçekten var mı diyor arkadaşlar. Hak ettiğini sana veren biri var mı? Bugün için kafamda durumlar çok net olarak belirmeye başladı. Nedir arkadaşlar? Kaygı, kaygı, kaygı. Evet, sizin hayatınızda biri var mı? Ve istediğiniz şeyi, istediğiniz hayatı ya da ikili ilişkilerle ilgili durumu oluşturabiliyor mu? Merak enerjisi içerisinde bir aklınızdaki kişi okuyoruz şu an arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, şu an gerçekten her şeyden ve herkesten elini ayağını çekmiş durumda mısın? Yoksa başkalarıyla hayatına tensel olarak devam ediyor musun? Bugünkü enerji merakı bu. Evet, şu an için bu konuları öğrenmek için böylesi gözlemlediğini söyledi. Hatta bazen de hayal ediyor. Yoksa da varmış gibi hayal ediyor arkadaşlar. Biraz psikolojik olarak rahatsızlanmış, bunu söyleyebiliriz. Ama diyor evet ben biraz bu durumu zaten hak ettiğimi biliyorum. Kafamda bazı şeyleri olmasa da veya var yok arası kendim oluşturuyorum diyor arkadaşlar. Kendinden endişelenmeye başlamış aklınızdaki kişi. Evet, böyle olur değil mi günün sonunda?
Evet arkadaşlarım, devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi seni merak ediyor mu dedik. Merak ediyorum. Özellikle dörtlü vakitlerdir sizden haber almadığını söyledi. Ve duygusal olarak size karşı gerçekten yüksek olduğunu ve size haksızlık yaptığını bugün çok daha farkında olduğunu söylüyor. Evet arkadaşlarım. Evet, hakkını yedim diyor. Haksızlık yaptım sana. Öfkeliyim de ama buradaki öfkem geçmişte sana yaşattıklarımdan kaynaklı olarak dedi. Şöyle ufak ufak bir merhaba desem acaba ne olur? Yani bir yazsam ama neydi, genel olarak hayatında biri var mı değil mi? Hak ettiğini sunan. Daha çok arkadaşlar bugünkü açılımda kartlar bana şunu hissettirdi. Kolektifin çoğunluğu için tabii ki. Sanki <clears throat> biraz bir zaman geçmiş bugünkü kolektifin ilişkisi içerisinde. Yani birkaç aylık bir dönem olabilir. Ayrılık, hiç haber alamama, daha çok eksi ya da birliktesiniz ama birkaç aydır gerçekten istediğiniz bir durum oluşmuyor olabilir. Sanki zamanla bir şeyler oluşmuş gibi. O nedenle aklınızdaki kişinin sizle ilgili merak enerjisi çok farklı boyuta gelmiş. Bunu söyleyebiliriz aslında. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Merak ediyor mu dedik değil mi? Etmez mi? Ediyor tabii. Evet, sessizlik içerisinde acı çekiyorum diyor arkadaşlarım. Evet, bu merak enerjisi bana acı çektiriyor aslında ve olaylara başka gözle bakmaya başladım. Üçüncü gözle bakıyorum diyor arkadaşlar. Bu da daha böyle bilmediğim, görmediğim durumla ilgili, hiç böyle farkında olmadığım şeylerle ilgili daha farklı sezgisel yaklaşmaya başladım bu olaylara. Ve burada yanlış yön ve kararlar belirledim. Yani ilişkideki yetkili ve otoritenin ben olduğunu düşündüm. Fakat fark ettim ki aslında olaylar bu değil. Benim yolumu ve yönümü aydınlatan enerji her zaman senmişsin. Yani bu ilişkide ben bazı kararlar vermiş gibi görünsem de yanlışlık yaptığımı zaten farkındayım. Bugün olaylara başka baktığım zaman sessizlikte acı çekmemin sebebini aslında yolumu ve yönümü aydınlatan enerjinin sen olduğunu anlamam diyor arkadaşlar kişi bize. Evet, şöyle bir karşılıklı birkaç videodur şöyle Lenormand'dan konuşturmadık arkadaşlar. Bakalım seni merak ediyor mu? Karşılıklı bir konuşturalım size. Merak ediyor mu? Aramızda yol mesafesi, sosyal, kültürel, ekonomik durum, medeni durum, her şey olabilir arkadaşlar. Evet, böyle bir farklılık vardı. Ama sana karşı evet aşk duygum her zaman var. Fakat arkadaşlar şu an için şundan bahsediyor. Özellikle senin başkasına doğru bir birliktelik yaşayıp yaşayamadığın, tensel olarak ya da duygusal olarak bir şey yaşayıp yaşamadığını merak ediyor. Benim sürecimde sana yaşattıklarım diyor. Şu an ben bunları içsel olarak yaşıyorum. Tabii ki merak ediyorum.
Ve şunu bil, özellikle kalbini başkasıyla olup olmama ihtimali benim düşüncelerimde çok fazla. Evet, iki kalp yan yana gelir mi arkadaşlar? Bu sefer ben üzülürüm, kırılırım diyor. Bu kalp başkasında olmasın diyor arkadaşlar. Görüyoruz değil mi? Yine egolu. Yine ben senin hayatında olmasam da sanki sen yine olduğun yerde kal gibi gibi bugünkü açılımda öyle kartlar hissettirdi bana aklınızdaki kişinin bu durumla alakalı. Merak ediyorum ama şu an hareket eylemi yok. Merakla kalıyorum ama sen orada bir dur. Özellikle orada bir bekle. Endişeli arkadaşlar. Başka biriyle olma ihtimalinize karşı gerçekten endişeli bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Peki siz ne söylüyorsunuz? Evet. Sen benim hayatımda gerçek insan olabilirdin. Eril ya da dişil arkadaşlar. Herkes durumuna göre alsın. Ama bir haber gelmedi, bir mesaj gelmedi ya da beklentim olmadı. Sen hiçbir zaman olayları tam olarak kitabına göre yapamadın. Olması gerektiği gibi ilişkiyi oluşturamadın. Dolayısıyla bir kavşağa kadar gelinde ben de bir yol yön belirlemek istiyorum kendime. Ya evet sen bu merak enerjisi içerisindeysen ya bu durumu dile getirmelisin değil mi? Ya da artık ben yoluma bakmalıyım diyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördük değil mi? Bunu artık çok derin düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, tam gelinen nokta aslında karşı tarafın madem merak ediyorsa değil mi? Bir hareket eylemi ya da durumla alakalı konuşması, görüşmesi gibi gibi durumlar tabii ki beklentiniz arkadaşlar. Merak ediyorum açılımı muhteşem bir açılım oldu. Kolektif arkadaşlarım, çok isterdim bu açılım size okusun. Bu kadar merak enerjisi içerisinde belki de çok nadir okuyoruz değil mi? Bu kadar merak eden bir aklınızdaki kişi. Ama söylediğim gibi kolektif arkadaşlarım. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına, Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.